Bugün Ağrı basına düşen işte e, Taşlıçay Belediye Başkanı kendi partisinden istifa edip Demokrat Parti'den aday olmuş. Böyle bir şey asılsız ve yalandır. Böyle bir şeye de inanmayın. Eğer öyle bir şey olsaydı ben bugün beş yüz kişiyle e, Demokrat Parti'ye geçseydim mutlaka basının haberi olurdu. Mutlaka bir, bir resmi bir müracaatım olurdu. Ve tabii ben AK Parti il başkanına, gerek ilçe başkanına, gerek genel merkeze de bunu ayrıldığımı bildirecektim. Ben bugün AK Parti'nin bir belediye başkanıyım. AK Parti'de mevcut belediye başkanıyım. AK Parti'de aday adayım. Bugüne kadar da aday adayım. Ve bugünden sonra da yine AK Parti'de devam edeceğim ve AK Partiliyim. Ben e, sizin de bu duyarlılığınızdan dolayı size teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, tam da bu aday belirlenmeleri gündemdeyken bunu bu şekilde e, açıklanmasının farklı bir e, anlamı olabilir mi?
Evet. E şimdi şöyle, tabii herkes güçlüden yanadır. Hiç kimse zayıftan yana değil. Her zaman zayıf halka gider. Herkes güçlüden yanadır. Tabii bunlar da ha ne olur, belki bugüne kadar bir partide açıklama olmadığı için ne yapalım? Biz bugünü önceden böyle bir tedbirimizi alalım ki işte e, hani geçmişimizde Demokrat Parti'den kazandığımız için ha, bu güçlü bir adaydır. Bu ne yapalım biz şimdiden bunu kendimize empoze edelim, yarın başka bir yerde aday olmasın diye böyle bir ben böyle bir bir şey tahmin ediyorum ama ben AK Parti'nin yine de söylüyorum, ben AK Parti'nin şu anda mevcut belediye başkanı ve AK Parti aday adayıyım. Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Teşekkürler.